Devletimiz sağ olsun küfürlü konuşmalar yapanları gözetim altına aldı. Sağ olsunlar. Bir anda yaygara, Sedat Peker'i tehdit edenler gözaltına alındı. Ancak hikayenin öbür boyutu, onlardan 4 kişi gözaltına alındı. Bana küfür edenlere karşı siz neden bu adama küfür ediyorsunuz? Bir gün kendisi derse sizi mahvederiz dedi diye küfür etmeyen, hakaret etmeyen 8 kişi gözaltına, 2 katı kadar. Allah aşkına bu operasyon onlara mı yapıldı yoksa bana sevenlere mi yapıldı? Beni sevenlere mi yapıldı? Alınanlara da şu soruyu soruyorlar. Suç örgütü lideri Sedat Peker'in örgütüyle ne zaman tanıştın? İçine ne zaman girdin? Demek ki tekrardan suç örgütü olarak şey olduk. Resmi açıklama da bu yönde zaten. Soru da bu yönde. Bu arkadaşlar suçu ve suçluyu övmekten işlem göreceklermiş. Suçlu kim, ben? Şimdi ben küfür eden miyim, siz şahitsiniz. Bir kere tehdit ettim mi, siz şahitsiniz. Bu arkadaşların da delil olarak tesbihlerini almışlar. Benim örgütümdeler diye. Ne kadar enteresan değil mi? Gerçekten çok enteresan. Ama bu İrfan Aydın isimli arkadaşımız herhalde televizyoncu diye alınmadı. Basın mensubu. Peki bir sorun. Senin basın kartın nerede, sarı basın kartı? Yok. YouTube'da bir televizyon kanalı açmak benim evdeki ufak çocuğum da açar müracaat edip. Bu mu şimdi gazetecilik? Daha da enteresanı var. Enteresanlıklar bitmiyor ki. Darbeyi övmekten Fethullahçılıkla cezaevinden çıkan bu şahıs televizyon kanalı açıyor. Ve orada durmadan benle ilgili yayın. Birilerini bağlıyor. Bu diğerlerini, başka birilerini. Derin devlet diye birini bağlıyor. O da derin devlet adına katılıyormuş konuşmaya. Sonuç, eğer beni savundukları için o arkadaşlara bir dava açacaksanız ben iyi bir vatandaş olarak polislere, savcılara yardımcı olmak istiyorum. İrfan Aydın isimli şahıs Emre Uslu'nun tweetlerini retweetliyor. Adem Yavuz Aslan'ın videolarının paylaşımlarının altına yorum yazıyor. Bunlar devlette yoksa bizde var. Bizim arkadaşlarımızda var. Bunları adliyeye de daha yeni bildirdik. Eğer isteyen olursa kendilerine de bildiririz. O arkadaşların yaptığı suçu suçluyu övmek değil. Kanunu çok iyi biliyorum. Tüm avukat arkadaşlarıma sorun, kanunları çok iyi bilirim.
Ancak bu arkadaşın yaptığı FETÖ terör örgütünün propagandasına yardım etmek. Bunu da basın kanalıyla yaptığı için cezası yarı oranda artırılır. En iyi ihtimalle geçmişteki o darbe yayınları da birleştirildiğinde ceza katlanır. Ancak o arkadaşı ifadeye bile çağırmıyorsunuz. Hikayenin ayrı bir boyutu var. Bir anda konuyu şeye getirdiler. Şimdi bakın ya, bir de Allah aşkına. Ya Allah aşkına. Yurt dışında bulunan FETÖ'nün tüm YouTube kanallarına bakın. Cezaevine atılan FETÖ'nün bütün kanallarına bakın, Türkiye'den yayın yapan, bir de yurt dışında devamlı televizyon formatında yayın yapanlara bakın. Ya bu ülkede en çok benim aleyhimde konuşuyorlar. Bu da yetmiyor. Bulunduğum ülkelerde benimle ilgili her gün dilekçeler, şikayet dilekçeleri yazıyorlar her kurumlara. Hangi ülkeye gitsem o ülkenin istihbarat birimleri zaten gözleri üstüme dönüyor. Burada onlarla uğraşıyorum. Yurt dışında onlarla uğraşıyorum. Türkiye'de de polisin saçma, bence çok saçma söylenen sözlerle ilgili yaptığı dosyayla buralardayım. Dosya ne? Organize suç örgütü lideri. İlerleyen günlerde dosyanın içindekileri de anlatacağım. Burada madem öyle bütün hepimiz seyredelim. Hepimiz şahit olalım bu durumu. Amaçları şuydu. Ağızları bozuk olan, küfürbaz olan, kafirbaz olan insanlarla beni sanki karşılıklı şey yapıyormuş algısına soktular. Ben her sefer dedim, onlara cevap vermiyorum. Bana kurulmak istenen üst perdedeki oyunu bozmak için anlatıyorum dedim. Şimdi bana diyorlar organize suç örgütü lideri. Diyelim ki böyle bir tahkikat yaptılar, ben de buradayım. Bir de yurt dışından onu nasıl isteriz diye yazışmaları şimdiden ayarlıyorlar. Ya hayırdır ya? FETÖ'cülerin liderleri yurt dışına kaçtı, 6-7 sene sonra kırmızı bülten çıkarıp istediniz. Daha mahkeme kararı yok. Daha tutuklama yok. Hiçbir şey yok. Beni nasıl alırsınız bunu düşünüyorsunuz. Turşumu mu kuracaksınız? Vallahi beni cezaevinden korkutamazsınız. Ömrümün 16,5 senesi cezaevinde geçti. Billahi beni ölümle korkutamazsınız. Ömrüm hep Azrail Aleyhisselam'ın yanında durarak geçti.
Peki beni buradaki ülkeden isterken ne diyeceksiniz? Biz sizin ülkenize polis korumasıyla yolladığımız herhangi bir suçu olmayan, sabıkası olmayan Sedat Peker bu süre zarfında devletin polis koruması altındayken suç örgütü yönetiyormuş. Biz daha bunu şimdi anladık. Sedat Peker'i bize yollayın mı diyeceksiniz? Nasıl bir komedi? Nasıl bir komedi? Bunu nasıl anlatacaksınız? Ve bunun karşılığı buradaki ülkelerde nasıl bulacak? Beni lağımın içine düşürmek istediniz. Beni lağımın içine attınız. Neymiş? Oradan onlar küfür etti, o... Bırak! Ben küfür etmem.